Kendisi yaptı.
He.
Sesli çek.
Maydanozla balık yakalayan adam.
Ben. O benim işte.
Aynen. Arkandaki de neydi? Elle yakaladı.
Arkadaş elle yakaladı. Ben ama maydanozla balık tuttum. İnşallah bu sefer de zeytinle deniyorum.
İnşallah. <laughs>
Kara zeytinle. Bunu da başarırsam tamamdır bu iş.
Ha, bizimki tuttu. Tutamadı mı?
Balıkçılığa yeni bir tarih.
Ha, Levent tuttu bir tane.
Arkadaş şey oldu. Şu var ya bir çocuklar duymaz şey var ya.
Levent tuttu bir tane galiba.
Seyyar tayyar.
Seyyar Tayyar.
Dur.
Arkadaşım benim Seyyar Taner.
Taner mi? O kim lan?
He. Sensin oğlum Seyyar Taner.
Tayyar, tayyar.
Hayır Taner oğlum. Tayyar. Taner başka, Tayyar başka.
Hı. Tuttun mu? Benimki mi lan yok?
Abbas sen de benimkini tut gel lan.
Yukarı, hortanı yukarı, yukarı, yukarı. Yukarı, yukarı. Yukarı kaldır diyorum sana, yukarı. Sen çekiyorsun, çekme.
Ana.
Normal balık mı vardı hayvan?
Hadi bak. Of bu benim zeytinden hala işi yok.
Bir görse.